Bünyamin.
Benim baba.
Oğlum. Huda şahittir ki sabah kalkmışım. Yüreğim bana Bünyamin buralarda yakındadır demiştir.
Erken geldim aslında. Abimle karşılaşmak istemedim.
Niye böyle yapıyorsun oğlum? Abin seni hiç suçlamamıştır ki.
Biliyorum baba, biliyorum.
Hep bir bahaneyle kaçtın gittin. Anan seni görmeden göçüp gitti. Okul dedin, iş dedin. Sonra kalktın tey Bosna'ya gittin. Senelerce gelmeden abim bir tek kötü laf etmemiştir ya.
Keşke yapsaydı baba. Keşke bana ceza verseydi.
Belki bu kadar sürmezdi.
Hiç değişmemişsin. Hep aynısın.
Değiştim baba. İnan çok değiştim.